Evet, herkese merhaba. Uzun zamandır YouTube için video çekmiyordum. Öncelikle e, takipçilerimden özür diliyorum. E, çünkü e, Son Mühür gazetesinde haber müdürü olarak göreve başladım. E, biraz ilk başlarda yoğunluk oluşabiliyor. E, umarım bundan sonra düzenli olarak e, video çekmeye çalışacağım. Geçtiğimiz günlerde e, Bulgaristan'la ilgili, Bulgaristan'a e, taşınmak isteyenler ya da e, yurt dışına çıkmak isteyenlerle ilgili bir fırsat olarak e, Bulgaristan'ı anlatmıştım. E, başlangıçta demiştim e, bazı bilgiler eksik e, diye. Bu sadece aslında insanları biraz düşündürmeye yönelik bir videoydu. E, bayağı da izlendi. Öncelikle teşekkür ediyorum. E, devamını da getirmeyi düşünüyorum. E, bugün biraz aslında Almanya'yı e, konuşmak istiyorum. E, dediğim gibi e, bu aslında yine Almanya'ya taşınmak isteyen, orada çalışmak isteyen, tek başına ya da ailesiyle birlikte düşünenler için bir video. Tam teşekküllü bir video değil. Hani diyebilirsiniz niye araştırmadınız? Çünkü e, vaktim çok azdı ama yaşanmış bazı deneyimler var. E, bazı denemeler var. Bunları anlatmak istiyorum. E, nelere dikkat etmelisiniz? E, geçtiğimiz günlerde yurt dışına e, çıkış için e, dolandırılan insanlarla ilgili bir e, haber çıktı. E, buralara biraz e, dikkat çekmek istiyorum. E, isterseniz yavaş yavaş e, videomuza başlayalım. Almanya'nın yaşlı bir nüfusu var. E, Almanya'nın e, çalışacak e, kalifiye elemanlara, vasıfsız elemanlara, işçilere ihtiyacı var. Sağlık çalışanlarına ihtiyacı var, hemşireye ihtiyacı var, hekimlere ihtiyacı var. E, bu yüzden Almanya kendi ülkesi dışından, e, dışındaki ülkelerden e, işçi kabul ediyor, çalışan kabul ediyor. Tabii bunun e, belli prosedürleri var. Bunlarla ilgili e, ilerleyen günlerde bilgi alıp, bunlarla ilgili bürolar var, ilgilenen avukatlar var, bilgi alıp size aktaracağım. Bugün biraz aslında sohbet edelim karşılıklı istiyorum bu konuda. Almanya'ya daha çok işçiler gidiyor. Tabii ki bunun için bir meslek sahibi olmanız gerekiyor. Çünkü burada büyükelçiliğe başvurduğunuzda aslında orada da yine fabrikalara, kurumlara işçi sunan aynı İşkur gibi firmalar var. Onlara da başvurmanız gerekiyor ya da irtibatta olmanız gerekiyor. Onlar sizden bilgiler alıp fabrikalara öneriyorlar. İşveren kısmı bildiğim kadarıyla kabul ettiğinde sizin gidişiniz, Almanya'ya gidişiniz biraz daha kolaylaşıyor. Tabii ki bu konuda işte ben şunları biliyorum. Memur olup Almanya'nın istediği bazı işçi sınıfları var. Örneğin dönerci istiyor. Hafta sonu dönercilik yapan ben memur biliyorum. Alışmak için, öğrenmek için. İşte kasap yine aranıyor diye biliyorum. Tesadüfen aslında vapurda karşılaştım. Almanya'ya işçi gönderen bir, bir beyle konuştuk. Buradan birçok akrabasını göndermiş. Aslında telefonla konuşurken ben biraz kulak misafiri oldum. Sonra da bilgi almak istediğimi söyledim. Kasaplık yapar mısın dedi. Dedim. Bilmiyorum yani, kasaplık <laughs> yapmadım.
Köyde birkaç tavuk kesmişliğim var ama tabii ki bu da bir kasaplık mesleği sayılmaz. Şoförlük yapabiliyor musun dedi. Tır şoförlüğü, kamyon şoförlüğü. Özellikle Almanya'da buna ihtiyaç var dedi. Dedim o da yok. Yani benim hani taksi sürebiliyorum ya da bir dolmuş sürebilirim. Sonrasında aslında dedi bir depoda da başlayabilirsin göreve. Hani böyle çok aslında deponun sayımı ile ilgili, hani büyük böyle hammallık gibi değil de depodaki malların sayımı ile ilgili, takibi ile ilgili daha sonra hani başka bir işe geçebilirsin dedi. Aslında sohbetimiz bu şekilde devam etti. Ben de oradan anladım ki biraz teknik eleman olmak gerekiyor. İşte elektrik, elektronik değil mi? Yine işte kasap olabilirsiniz. Yine döner ustası olabilirsiniz. Bunlar da neticede bir meslek. Yine kamyon şoförlüğü, tır şoförlüğü de bir meslek. Tabii ben gazeteciyim, ben kendi açımdan düşünmedim ama bunu da araştıracağım. Bu konuda bilgi sahibi olan meslektaşlarım varsa da yorumlarda yazarsa sevinirim. Ben dediğim gibi bu sadece bir sohbet videosu. Ben de deneyimlerimi aktarmak istiyorum. Bu arada çok fazla hekim yine bildiğim kadarıyla yurt dışına çıkmak istiyor. Almanya yine ilk tercihlerden biri. Amerika var, İngiltere var ama Almanya bildiğim kadarıyla e, sağlık çalışanları için hem yakın hem çok fazla Türk var ve daha sosyal bir devlet e, bu arada e, gibi gözüküyor diğer e, alternatiflere göre. Hekimler için tabii ki bir dil zorunluluğu var. Çünkü orada hastalarla muhatap olacaksınız. Yine hemşireler için de öyle bir e, dil zorunluluğu var. İyi derecede bir Almanca bilmeniz gerekiyor. E, tabii buradaki, bu arada hani isim vermeyeceğim ama iki kurs merkezini kabul ediyor diye biliyorum. E, Almanya. Google'dan bakarak bunları öğrenebilirsiniz. Hani öyle mahalle arasındaki bir dil merkezine gidip e, Almanca öğrenmeniz, B bir oradan sertifika almanız yeterli olmayabilir. Hani bunun için de vakit harcamayın. Belki bir temel olabilir ama iki kurs merkezini referans yani kabul ediyor diye biliyorum e, Almanya. Çünkü onlar ciddi çalışan ve e, gerçekten önemli seviye Almanca konuşması sağlayan e, kurs merkezleri. Ama Almanca öğrenmek kolay değil. Yani birçok yüklem e, kadın erkeğe göre değişebiliyor. İngilizce gibi değil. Ama İngilizce altyapınız varsa tabii ki daha kolay ama benim düşüncem Almanya'ya gitmeden ileri seviyede Almanca konuşmak çok zor. Hani bunu Almanya'ya gitmek isteyen, düşünen sağlıkçılar olabilir. Bunu düşünerek hani hareket etsinler. Yani belki Almanya'ya gidebilirler belli dönemlerde ya da orada telefonla konuşabilecekleri bir arkadaşı, akrabası vardır. Orada Almancasını geliştirebilir. Çünkü konuşarak biraz aslında maruz kalarak e, dil öğreniliyor. Bunun altını çizmiş olayım. Genel olarak Almanya ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bu konuda katkısı olabilecek bir firma olabilir e, ya da oraya gitmiş işte bu saydığım meslek gruplarına ya da başka meslek gruplarından gitmiş Türkler olabilir. E, katkıları olursa sevinirim. Onlarla da video da çekebiliriz ya da konuştuktan sonra onların bilgilerini ben buradan aktarabilirim. Ya da onlar video çekebilir, bana gönderebilir. Hiç fark etmez. Yeter ki buradaki aslında e, şeffaflığı sağlayalım. Çünkü e, işte aracı olduklarını söyleyen bazı firmalar var ya da kişiler var. Yani böyle dört yüz bin, beş yüz bin, yedi yüz bin liralardan bahsediliyor.
E, çok yüksek rakamlar. İyi araştırın. Yani çok fazla burada para kaptıran var. Geçen avukat arkadaşım ofisindeydim. Biriyle konuştu. İşte birilerine e, hani bayağı yüklü bir miktarda para vermiş. Şu an dedi ben burada kaçak pozisyondayım. İşte dönmem gerekiyor. Ne yapabilirim gibi. Yani hani bu kadar para verip gittikten sonra orada kaçak pozisyona düşüyorsanız artık hiçbir önemi yok. Türkiye'ye geri döneceksiniz. Ya da orada kaçak bir hayat yaşayacaksınız. O yüzden lütfen bu prosedürleri lütfen iyi anlayın, dinleyin. Bence bir firma ile görüştüğünüzde şunu yapabilirsiniz. Referanslarınız var mı diyebilirsiniz. Yani Almanya'ya götürdüğünüz ben dört aileyle, ikisi çift olabilir bunların, ikisi işte şey tek giden olabilir, farklı meslek gruplarından olabilir. Bana telefonlarını verir misiniz diyebilirsiniz. Onlarla görüşürsünüz. Onlar mutlaka yaşadığı sorunları varsa anlatacaktır. Firma kendine güveniyorsa eğer mutlaka referansları verir. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Yeni konu ve yeni videolarla görüşmek üzere.